Mutfağıma hoş geldiniz. Çıtır çıtır tavada lahmacun tarifim için derin bir kabın içerisine yarım su bardağı unu boşaltıyorum. İçerisine yarım çay kaşığı tuzu döküp yaklaşık yarım çay bardağı suyu azar azar dökerek yumuşak kıvamda bir hamur elde ediyorum. Hamurumu iyice yoğurdum. Hamuruma yuvarlak bir form verip yaklaşık 30 dakika dinlenmesi için kenara kaldırıyorum. Daha sonra harç için kuru soğan, sivri biber, sarımsak, maydanoz evde bulunduğu için ben kırmızı biber de ilave ettim. Siz isterseniz içerisine çekirdeksiz domates de ekleyebilirsiniz. Daha sonra iyice rondodan geçirip bir harç elde ediyorum. Yaklaşık 110 gram avuç içi kadar kıymayı ve rondodan geçirdiğim harcın içerisine tuz, karabiber, pul biber, domates salçası, biber salçası, zeytinyağı ve su ilave edip iyice karıştırıyorum. Baharatların ölçüsünü siz kendi damak tadınıza göre ayarlayabilirsiniz. Harcı yoğurma işlemim bittikten sonra tavamın altını yakıyorum ısınması için. Yaklaşık 30 dakika dinlenen hamurumu 4 eşit parçaya bölüyorum. Hamurlarımı yuvarlak bir form verip merdane yardımıyla açıyorum. Hamurun kalınlığı sizin zevkinize, damak tadınıza göre ayarlayabilirsiniz. Ben ince bir hamur açmayı tercih ettim. Daha sonra hamurumun içerisine kıymalı harcımı yayıyorum. Harcınız ne kadar akışkan olursa o kadar rahat yayılır. Lahmacunumun içerisini doldurdum. Daha sonra kızmış olan tavamın içerisine yerleştiriyorum. Üstünün pişmesi için ben bir tabak kullandım. Siz tencere kapağı da kullanabilirsiniz.
Lahmacunumun üstü pişti. Altını kontrol ediyorum. Altı henüz pişmemiş. Altı pişene kadar bekliyorum. Altı piştikten sonra kenara alıyorum. Bu işlemi bütün hamurlarıma uyguluyorum. Son hamurum da bittikten sonra ocağımın altını kapatıyorum. Daha sonra hazırlamış olduğum soğanlı maydanozu lahmacun içerisine sarıp döküp iyice sarıyorum. Görmüş olduğunuz gibi yumuşacık çıtır çıtır oldu. Hepinize afiyet olsun. Ayran tarifi de kanalda mevcut. Görüşmek üzere.